Bir ilki gerçekleştiriyoruz. Yaşar Kemal Kültür Merkezi'ni temelini attığımız ve açılışı bugüne nasip olan bir kültür merkezi. Ve bunu Ahmet Yesevi Sempozyumuyla açmış olmanın onurunu yaşıyoruz. Bu tür sempozyumlar bu zatın, bu değerli insanın, insanlığa hizmet etmiş olan Ahmet Yesevi'nin fikirlerinin günümüzde yansıması anlamında da çok büyük bir önem arz ediyor.
Her şeyden önce bu güzel etkinliği düzenleyen Sayın Ali Başkanıma ve ekibine teşekkür etmek istiyorum. Kültür merkezinizde hayırlı olsun bu arada. 1991'de aslında yeni bir oluşum değil, dünyanın siyasi haritasına Türk devletlerinin geri dönüşüydü. Bu süreçle beraber tabii Hoca Ahmet Yesevi'nin de dönüşü başladı. Paralel olarak öğretileri adeta Türk dünyasının manevi tutkalı olan Ahmet Yesevi de bağımsızlığımızı kazanmamızla birlikte tekrar manevi iklimimize geri döndü.
Yani tabii ki Ahmet Yesevi Türk dünyasının en büyük şahsiyeti. Yani düşünebiliyor musunuz? Orta Asya'daki en büyük ziyaretgah. Bugün Türkiye'de aslında yaşadığımız, yaşattığımız birçok geleneksel değerlerin başka coğrafyalarla da bağlantısı var. Çünkü burası bir geçiş bölgesi ve Anadolu'ya işte atalarımız geldi diyelim. Nereden geldi? Ne getirdi? Biz onların hangilerini sürdürüyoruz diye baktığımızda Ahmet Yesevi'nin burada gerçekten önemli bir şeyi çıkıyor ortaya. 12. yüzyılda yaşadı ve o yüzyıllardan bugüne onun ve onun gibi diyelim işte Hallacı Mansur ekolünü devam ettiren, Hallaç ekolünü devam ettiren insanlar bugünkü bizim Anadolu kültüründe çok büyük etkileri var. Dolayısıyla Ahmet Yesevi aslında bütün bunları içeriyor. Bütün bunları içeriyor. Onun için Ahmet Yesevi'nin ve onun geleneğinin bize ne gibi etkileri oldu bunun araştırması lazım. Bazen şöyle oluyor, bu eski atalarımızla ilgili konular sanki hani önemsiz, hiç ilgilenilmemesi gereken şeyler gibi gösteriliyor. Bu çok yanlış. Şimdi kök, her şeyin bir kökü var. Köksüz olmaz.
Məzhəblər üstü, təriqətlər üstü bir şəxs olmuşdur. Hiçbir məzhəbsəl qayğısı olmayan, hiçbir təriqətin şeyi olmayan, etkisi altında kalmayan, kendine özgü bir yapılanma, organizasyon üreten bir şahs olmuştur.
Neden önemlidir? Önemi şu ki <clears throat> Hoca Ahmet Yesevi Orta Asya'dan ta Balkanlara kadar uzayan bir muazzam bir coğrafyada ki ben buraya Volga boyu, İdil boyları olan ta Rusya, şimdiki Başkurtistan, Çuvaşistan'a kadar geniş bir alanda bir fikir önderidir. Bir fikir önderi hakkında bilimsel bir platformda tartışmak, konuşmak son derece önemlidir. Bu bizim bir ortak paydamızdır, ortak kültürümüzdür, ortak mirasımızdır, ortak değerimizdir.
Şimdi uluslararası toplantılar tabii ki İstanbul'da, yani ülkemizdeki hemen hemen her akademik şehirde yapılıyor. Ama daha çok İstanbul yoğunluklu. Ama bugüne kadar benim de katıldığım organizasyonlarda genelde üniversite ortamlarında olduğu için bu tür kongreler, konferanslar hani uluslararası da olsa çok böyle Orta Asya'ya sanki uzanamıyoruz gibi. Ya da belki bilmiyorum ben yeni yeni dahil. Yani Ahmet Yesevi öğretileri, kültürü altında o coğrafyayla ilgili pek çok konuyla ilgili olarak kapılar bugün açıldı diye düşünüyorum.
Yani Sayın Başkan'ın gerek konumu, gerek konulara duyduğu ilgiyi, özellikle de Ahmet Yesevi konusunda yoğunlaşması çok sevindirici oldu. Bu yöndeki çabalarını saygıyla karşılıyorum. Kendisini de kutluyorum. Ahmet Yesevi çok önemli bir şahsiyet. Hem inanç bakımından Anadolu'da ciddi etkileri olan, bilhassa Alevi kitlesi içinde, öyle bir zat ki ayrıca Orta Asya'da filan Sünni kitle içinde de ciddi ağırlığı var. Bunun Anadolu'ya yansıması da var. Mesela birçok Yesevi Vakfı'nın kurulmuş olması, her ne kadar Yesevi ile çok ilgili olmasa bile onun ne kadar önemli olduğunu ortaya koymak bakımından önem taşıyor. Anadolu'da yaşanmakta olan Alevilik Ahmet Yesevi'nin inançları dışında değil. Yani hemen hemen o çerçevede. Mesela Hacı Bektaş bunların köşe taşlarından biridir. Ve Ahmet Yesevi Hacı Bektaş Veli'nin yani bir ocakzadedir ve Hacı Bektaş Veli Ahmet Yesevi'nin talibidir. Yani nedir? Onun Ahmet Yesevi onun mürşididir.
1000 sene önce işte ortaya çıkmış belli bir coğrafyada bir aydınlık getirmiş, ışık getirmiş bir büyüğümüz. Ve aslında Türkiye olarak, Türk milleti olarak uzun süre ihmal ettiğimiz bir şahsiyet. Bu evrensel nitelikteki işte Yesevi değerlerini böyle resmi bir kuruluşta, bir kurumda ele almak elbette ki çok verimli bir süreç.
Maltepe Belediyesi'nin böyle bir organizasyon yapması gerçekten çok önemli. Beni şaşırttı.
Yani uluslararası bir sempozyum. Hem Azerbaycan'dan, Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan değerli bilim adamları geldi ve görüşlerini yani sıkılmadan açıkça konuşuldu, tartışıldı, biliyorsunuz, kendiniz de şahit oldunuz. Çok verimli oldu gerçekten.
Türkiye'de, Türk Cumhuriyetlerinde birçok bilimlik toplantı yapıldı, bulundum, kimisi basıldı, kimisini ben bastırdım. Bu toplantı kadar verimli, bu toplantı kadar değerli bu konuda hiçbir toplantı olmadı.